Gary Ridgway, kamuoyunda bilinen adıyla Green River Katili, Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki en tanınmış seri katillerinden biridir. Cinayet serisi neredeyse 20 yıla yayılmıştır ve tüm bu süre boyunca polis onu yakalamak için yoğun çaba göstermesine rağmen Ridgway ancak 2001 yılında kesin olarak yakalanabilmiştir. Onun kişiliği, işlediği suçlar ve toplumun bu olaylara verdiği tepkiler üzerine yapılan kriminolojik analizler, yalnızca son derece tehlikeli bir failin psikolojik profilini ortaya koymakla kalmaz. Aynı zamanda adli sistemdeki yapısal zayıflıkları ve suçların gerçekleşmesine zemin hazırlayan toplumsal etkenleri de gözler önüne serer. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. 1949 yılında Utah eyaletinde Salt Lake City kentinde doğan Ridgway, istikrarsız bir aile ortamında büyüdü. Annesi otoriter ve baskıcı bir kadındı. Babası ise sık sık fahişeler hakkında küçümseyici ifadeler kullanırdı. Bu durum, Ridgway'in ilerideki kurban seçimlerinde önemli bir rol oynamıştır. Ridgway, çocukluğundan itibaren sağlıksız kişilik özellikleri göstermeye başlamış. Genç yaşta hayvanlara işkence etmiş ve bir sınıf arkadaşını bıçaklamaya teşebbüs etmiştir. Bu tür davranışlar, ileride şiddet eğimli suçlara meyilli bireylerde sıkça rastlanan uyarı işaretleri olarak değerlendirilir. 1980'lerin başında Seattle ve çevresinde cinayetlerine başlayan Ridgway, çoğunlukla genç kadınları ve kız çocuklarını hedef aldı. Kurbanlarının birçoğu fahişe ya da evsiz, bağımlı ve toplumdan dışlanmış kişilerdi. Bu onları daha savunmasız hale getiriyordu. Ridgway, genellikle para karşılığında cinsel ilişki teklif ederek kurbanlarını aracına ya da ıssız bölgelere götürüyor, ardından elleriyle ya da giysi ve kablo bağları gibi materyallerle boğarak öldürüyordu. Cesetleri genellikle Green River civarına veya ormanlık alanlara bırakıyor, bazılarına ise ölümden sonra cinsel istismarda bulunuyordu. Kriminolojik açıdan Ridgway'in suçları yüksek düzeyde planlama ve strateji içerir. Toplum içinde tırnak içerisinde normal bir hayat sürdürmekteydi. Defalarca evlenmiş, uzun yıllar aynı fabrikada çalışmış ve çevresi tarafından sessiz, güvenilir biri olarak tanımlanmıştı. Bu sosyal maske, kriminolojik soruşturmalarını büyük ölçüde zorlaştırdı.
Ridgway, çevresindekileri kandırabilecek kadar manipülatif ve zeki bir kişilik yapısına sahipti. Bu durum, empati yoksunluğu ile birlikte bilişsel kontrol ve sosyal uyum becerilerinin görüldüğü psikopati tanımıyla örtüşür. Ridgway'in yakalanması uzun yıllar almıştır ve bu durum adli sistemdeki zafiyetleri de açığa çıkarmaktadır. Cinayet sayısı hızla artmasına rağmen yıllarca tutuklanamamış ve delil yetersizliği nedeniyle yakalanamamıştır. 1980'lerde DNA teknolojisinin yetersizliği bu süreci daha da uzatmıştır. Ancak 2000'li yılların başında gelişen DNA analiz yöntemleri sayesinde eski delil örnekleri incelenmiş ve 4 farklı kurbanda Ridgway'in DNA'sına rastlanmıştır. 2001 yılında tutuklanmasının ardından 71 cinayeti itiraf etmiş, ancak bazı tahminlere göre öldürdüğü kişi sayısı 90'ı aşmaktadır. Bu da onu ABD tarihindeki en ölümcül seri katillerinden biri yapar. Ridgway'in suçlarının ardında cinsel sapkınlık, güç arzusu ve hayat üzerinde mutlak kontrol kurma isteği yatmaktadır. Kurbanlarının toplumda görünmez, dışlanmış bireyler olması tesadüf değildir. Fahişe ve evsiz kadınlar kaybolduklarında çoğu zaman dikkate alınmamış, polis tarafından öncelikli vaka olarak değerlendirilmemiştir. Bu durum, özellikle bazı toplumsal grupların sistematik olarak görmezden gelindiği ve bu nedenle de suçlara karşı daha savunmasız hale geldiği gerçeğini ortaya koymaktadır. Ridgway, sorgulamalarda fahişelerden nefret ettiğini, onları ahlaki olarak yoz gördüğünü, ancak aynı zamanda onlarla cinsel ilişkiye girdiğini söylemiştir. Bu çelişkili düşünce yapısı, bastırılmış cinsel kimliğin ve katı, siyah-beyaz düşünce kalıplarının bir sonucudur. Her cinayet, onun içsel çatışmasını dışa vurma biçimi olmuş. Her kurban, Ridgway'in patolojik dürtülerinin yeniden tatmin aracı haline gelmiştir. Bu vaka, medya ve kamuoyunun suç ve suçlulara yaklaşımı konusunda da önemli sorular ortaya çıkarır. Yıllar boyunca Ridgway üzerine çok sayıda belgesel, haber ve analiz yapılmış. Toplumun dikkatini fazlasıyla üzerine çekmiştir. Ancak kurbanlar genellikle ya unutulmuş ya da toplumun gözünde küçümsenmiştir. Failin merkezde olduğu, kurbanlarının ise arka plana itildiği bu yaklaşım, yalnızca adalet duygusunu zedelemekle kalmaz. Aynı zamanda toplumsal değerler hakkında da ciddi sorgulamalar doğurur. Sonuç olarak Gary Ridgway vakası, narsistik kişilik bozukluğu, cinsel şiddet eğilimleri ve toplumun belirgin grupları ihmal etmesi gibi pek çok kriminolojik ve sosyolojik faktörün bir araya geldiği çarpıcı bir örnektir. Ridgway'in sosyal uyum kabiliyeti, manipülatif kişiliği ve sistematik cinayet planlamaları onu yalnızca Amerika'nın değil, tüm dünya tarihinin en karmaşık ve tehlikeli seri katillerinden biri yapmaktadır. Bu vaka yalnızca suçlunun profiline değil, adalet sistemi, toplumsal eşitsizlikler ve medya temsilleri üzerine de derinlemesine düşünmeyi zorunlu kılmaktadır. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.